Dünyanın döndüğünü hepimiz biliyoruzdur. Hatta dünyanın kendi ekseni etrafındaki hızı ekvatorda yaklaşık olarak saatte 1670 kilometredir. Ama dünya dönerken bizim neden bu dönüşü hissedemediğimizi hiç düşündünüz mü? Dünyanın hızının hissedilmemesinin nedeni atmosferle birlikte dönmesidir. Dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner. Bu dönüşünü 24 saatte tamamlar. Bir dönüşü için geçen bu süreye bir gün denir. Bu hız kutuplara doğru azalır ve kutup noktalarında 0 kilometre olur. Bildiğimiz üzere dünya, güneşin ve kendisinin etrafında belirli bir kural çerçevesinde dönmektedir. Bu dönme hareketleriyle günler, mevsimler ve yıllar oluşmaktadır. Bu videomuzda sizlerle birlikte dünyanın hareketlerini ve bu hareketlerin sonuçlarını inceleyeceğiz. Bu arada video hoşunuza giderse beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Bu konu hakkında daha derine inersek, yani dünyanın kaç türlü hareketi vardır diye soracak olursanız da dünyanın iki farklı hareketi vardır. Bu hareketlerin ilki kendi ekseni etrafında dönmesi, ikincisi ise güneşin etrafında dönmesi olarak tanımlanır. Böylece dünya hareket eder mi sorusuna evet yanıtını rahatlıkla verebiliriz. Bu soruyu da yanıtladığımıza göre gece ve gündüz döngüsüne geçebiliriz diye düşünüyorum. Dünyanın kutuplardan geçtiği düşünülen ekseni etrafındaki günlük hareketi sonucu gece ve gündüz meydana gelir. Dünyanın hareketi sırasında güneş ışınları yuvarlak olan dünyanın bir tarafını aydınlatırken diğer tarafı karanlıkta kalır. Mantıken de aydınlanan kısım gündüz, karanlıkta kalan kısımsa gece olur. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için doğudaki nokta batıdakine göre güneşi daha önce görür. Ve unutmayın ki gece ve gündüz sadece 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde dünyanın her yerinde eşit olur. Ve her biri 12'şer saattir. Bu tarihte güneş her iki kutup noktasında da görülür. Dünyada gece ve gündüz süreleri birbirine eşit olur. Bu tarih güney kutup noktasında 6 aylık gecenin, kuzey kutup noktasında ise 6 aylık gündüzün başlangıcıdır. Çünkü bu tarihlerde güneş ışıkları ekvatora dik gelir. Gün içerisinde güneşin hareketlerine bakılacak olursa da güneşin ilk görülüşüne güneşin doğuşu denir ve bu vakit sabahtır. Güneşin en yüksek noktaya ulaştığı an öğle vaktidir. Akşam vaktinde ise güneş ışınları tekrar yatıklaşır. Güneş o nokta için artık görünmez duruma gelir ki buna da güneşin batması denir. Güneşin doğması ve batması güneşin hareketidir. Asıl konumuz olan dünyanın hareketine tekrardan dönecek olursak yapılan bazı deneyler vardır. Bundan yüzyıllar önce dünyanın kendi ekseni etrafında dönüp dönmediği, ayrıca dünyanın mı güneşin etrafında yoksa güneşin mi dünyanın etrafında dolandığı bilim insanları arasındaki en hararetli tartışma konularından biriydi. Hatta Galileo Galilei'nin dünya dönüyor dediği için yargılandığı bilinir. Müslüman bilim insanlarının da 10. yüzyıldan itibaren dünyanın döndüğünü iddia ettiklerine dair yazılı kaynaklar mevcut.
19. yüzyıla kadar bazı bilim insanları güneşin ve yıldızların gökyüzündeki hareketini dünyanın dönmesiyle açıklamıştı. Yani dünyanın kendi etrafında dönmesine ilişkin kanıtlar gözlemsel verilere dayanıyordu. Ancak Fransız fizikçi Leon Foucault dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketini kanıtlayacak bir deney düzeneği hazırladı ve düzeneğini 1851 yılının Şubat ayında Paris Gözlemevi'nde sergiledi. Yüksekten sarkıtılan bir çelik halatın ucuna bağlanan kurşun bir topuz sayesinde dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğü ilk defa gökyüzü gözlemlerinden bağımsız olarak deneysel yolla ispatlandı. Aslında konumuzla ilgili olan ve dünyanın hareketi sorusu kadar önemli olan bir diğer konu da dünyanın şeklidir. Dünyanın şeklinin ne olduğu yüzyıllar boyu tartışılmış, uzun yıllar boyunca dünya düz bir tepsi olarak tasvir edilmiştir. Ancak bu bilgi yanlıştır. Şu anda ise halk arasında dünyanın küre şeklinde olduğu düşünülmektedir. Ama aslında bu bilgi de pek doğru değildir. Dünyanın şekli elipstir ve dünya ekvatordan şişik, kutuplardan basık bir yapıya sahiptir. Bu özel şekle ise geoit adı verilmektedir. Bu arada bakıldığında tek hareket eden bizim güneş sistemimiz değildir. Evrendeki diğer tüm gezegenler de hareket halindedir. Ve bir gök cisminin konumunu, hareket hızını ve hareket yönünü biliyorsanız o cisme etki eden kuvvetleri kullanarak gelecekte hangi konumlarda bulunabileceğini hesaplayabilirsiniz. Bilim insanları gök cisimlerinin hareketleriyle ilgili bir hayli kesin hesaplar yapabiliyor. Örneğin günümüzde hangi kuyruklu yıldızın hangi zamanda dünyanın yakından geçeceği ya da ne zaman güneş tutulması olacağı çok büyük bir kesinlikle hesaplanabiliyor. Geleceğe dönük hesaplar gibi geçmişe dönük hesaplar yapmak da mümkün. Ancak yakın zamanlarda geçmişteki güneş tutulmalarını hesaplayan araştırmacılar sonuçların kayıtlarla uyumlu olmadığını gördü. Örneğin M.Ö. 720 yılında Babil'de güneş tutulması olduğuna dair kayıtlar var. Ancak hesaplara göre bu tutulmanın Babil'de değil Atlantik Okyanusu'nun batısında bir yerlerde gözlemlenmesi gerekiyordu. Hesaplarla kayıtlar arasındaki fark arada geçen zamanda dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızının yavaşlanmasından kaynaklanıyor. Son 2740 yılda bir günün uzunluğu her yüzyılda bir ortalama 1.78 milisaniye uzadı. Dünyanın kendi etrafındaki dönüş hızının zamanla değişmesine sebep olan çeşitli etkenler vardır. Denizler ve karalar arasındaki sürtünme dönme hızını yavaşlatan etkenlerden biridir. Hesaplara göre dünyanın dönme hızını etkileyen tek etken bu sürtünme olsaydı bir günün uzunluğu her yüzyılda bir ortalama 2.3 milisaniye uzardı. Dünyanın dönme hızının değişmesine sebep olan etkenlerin en önemlilerinden biri de yer kabuğunda meydana gelen değişikliklerdir. Buz patencileri kendi etraflarında dönerken kollarını açıp kapadıkları zaman dönme hızları değişir. Benzer bir durum dünya için de geçerli. Son buz çağı sırasında kutuplara yakın bölgeler kalın buz katmanlarıyla kaplıydı. Dünya ısındıkça buzların erimesiyle beraber kutup bölgelerindeki ağır buz yükü azaldı ve yer kabuğu bu bölgelerde dışarıya doğru esnemeye başladı.
Daha küçük enlemlerde ise yer kabuğu içe doğru çöküyor. Görece yakın zamanlarda yaşanan bu değişiklikler dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızının artmasına neden oluyor. Dünyanın dönme hızında 10 yıllık zaman ölçeklerinde yaşanan ufak tefek değişiklikler de vardır. Araştırmacılara göre kısa zaman aralıklarında yaşanan bu değişikliklerin sebebi dünyanın katı iç çekirdeği ile sıvı dış çekirdeği arasındaki etkileşimlerdir. Ancak şu an için iç ve dış çekirdek arasındaki bu etkileşimler tam olarak anlaşılabilmiş değil. Bugünkü videomuzda bu konu hakkında yeterince sorguladığımızı düşünüyorum. Zaten Sokrates'in de dediği gibi sorgulanmayan yaşam yaşanmaya değer değildir.